Kaza Atalar Mahallesi Belediye Yokuşu sokakta meydana geldi. Elektrikli bisiklet ile otomobil kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle yaşlı çift yan yatan elektrikli bisikletin altında kaldı. İhbar üzerine adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri yaralıyı sıkıştığı yerden çıkartarak sağlık ekiplerine teslim etti. Ambulansa alınan yaralı çift, Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Öte yandan, yaşlı çiftin pazar alışverişi yaptıktan sonra dönüş yolunda kaza geçirdikleri öğrenildi. Polis, olayla ilgili inceleme başlattı.